Evet Burcu Hanımcığım, sizi tekrar görmek çok keyifli.
Ay çok teşekkür ederim.
Ve çok keyifli bir konuyla geldiniz yine.
Hoş geldiniz. Evet.
<laughs> Çok sağ olun. Vallahi ben de öyle sizleri görünce böyle fazla enerjik oldum.
Bence
Hele ki bugünkü kırmızı efsane güzel yakışmış.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Ay rica ederim. Tam yeni yıl özel.
Evet, yeni yıla <laughs> özel böyle bir değişiklik yapalım dedik. Burcu Hanım, bu sefer konumuz eminim izleyicilerimizi ekrana kilitleyecek.
İnşallah.
Çünkü yazın aldık aldık kiloları, şimdi ne yapacağız?
Tam verme zamanı.
Evet.
yaz da gelmeden bir an önce hızlı, hızlı kilo al.
Evet. Aynen. Yaza kadar aslında diyorlar ki ben Nisan'da başlayayım, ben Mayıs'ta başlayayım. Olur mu öyle şey?
Evet.
10 ay boyunca ye, son 2 ayda ver.
Bir de kilo vermek sadece yazın işte daha rahat giyinmek için mi? Aslında sağlık için çok önemli değil mi?
Evet, yaşayın aslında. Aslında bizler diyet yapıyoruz, gerekli zayıflama cihazlarına giriyoruz ya da spor yapıyoruz. Bu yazda kışta devam eden bir süreç, öyle değil mi?
Evet.
Ama bu rutini aslında hayatımıza tamamıyla eklesek, aslında diyet değil de sağlıklı beslenmeyi öğrensek hep aynı gitmeyecek miyiz?
Yaşam şekli haline getirsek.
Evet, onun için.
Evet, kesinlikle. Peki yazın aldığımız kiloları kışın nasıl vereceğiz ve sonra nasıl o düzende kendimizi, bedenimizi koruyacağız?
Yani sağlıklı beslendik, diyetimizi yaptık.
Bunlarla. Evet.
Peki kendimizi nasıl destekleyebiliriz bir yanda?
Aslında en büyük şey su, su ve su. Bizler doğum yaptık Nil Hanım, hepimiz.
Evet.
Ve bu doğumda bile emzirme döneminde yok şunu ye, bunu ye falan vardı ya, hiçbirisi değil aslında. Ne?
Bol su.
Sadece bol su.
Kesinlikle.
Sütü oluşturan bol su. Orada bile bize suyu öğretiyor aslında hayatımız. Onun için ne kadar bol su içersek, ne kadar düzenli sporumuzu yaparsak. Bu spor yapmak tabii ki gidip de ağır fitnesslar yapmak demiyorum. Bir yürüyüş, sadece günde yapılan
Bir egzersiz yeter.
Metabolizmayı hızlandıralım.
yaşayın, yaşayın. Ama ben her gün plazada çalışırken bir bakıyorum ki 8.000 adım atmışım. Ama günlük rutin olmaz ki. Sen bu 8.000'e bir 8.000 daha eklemen lazım. O da nasıl? Tempolu, açık havada, yağmur da yağsa, kar da yağsa her türlü o rutini yapmak zorundayız.
Evet, peki şimdi bu rutinler yapılıyor diyelim ama yine de bir bölgesel yağlanma var ve kişi de ameliyat olmak istemiyor. Alternatif olarak neler var?
Evet.
Bunlardan biraz bahsedelim mi?
Aslında evet. O zaman da bizler gibi merkezlere gelip başvurabiliyorlar.
Evet, biz ne yaptık? Dedik ki spor yapalım, rutinimizi yapalım, günlük yürüyelim, okey. Orada bunları yapıyoruz. Aslında soğuk lipoliz de çok fazla dile de düştü Nil Hanım. Sizler de merkezinizde biliyorsunuz.
Evet ama işini güzel yapan, orijinal cihaz kullanan, hastasının gerçekten ihtiyacına göre o uygulamayı yaptıktan sonra gerçekten çok iyi sonuçlar alındığını ben buradan kesinlikle garantisini
Yaşayın. Evet.
Ve kesinlikle hasta takibi de bununla ilgili çok önemli.
veriyorum. Zayıflama cihazlarında. Evet. Evet.
Evet.
Çünkü olunabiliyor, yaşanabiliyor.
Evet.
Nasılsa zayıflıyorum cihazla diyerek, mesela kaliteli cihazla, orijinal cihazla zayıflıyorum zaten diyerek bu bahsettiğiniz rutinler bozulduğunda da gelenler geri alınabiliyor.
Evet. Tabii gidip de herhangi bir şekilde bölgesel zayıflama cihazına girip daha sonrasında İskenderci'ye gidip ya da
Evet.
Evet.
pideciye gidip ya da ev hanımları evde kısırını, patates salatasını yapıp da otururlarsa bizi seyretmek için, hadi gelin o zaman, gel bölgesel cihaza girdin de ne oldu?
Ben bölgesel zayıflama ile ilgili hep şöyle söylüyorum. Bu ikimiz arasında, yani hastayla uzman arasında tamamen birlikte gitmesi gereken bir şey.
Evet.
Yani birlikte yol alacağız. Orada çok iyi birbirimizi koordine edeceğiz.
Evet.
Biz burada evet o yağları kırıp gönderiyoruz diyorsunuz ama siz de evde bol su içip egzersiz, yani biraz hareket etmeniz lazım.
Hı hı. Evet. Ben aslında merkezde danışanlara şunu söylüyorum. Hoş geldiniz. Evlilik akdimizi oluşturmaya ne dersiniz?
Değil mi? <laughs> Harikasınız.
Çünkü gerçekten biz onlarla bir evlilik akdi oluşturuyoruz.
Kesinlikle.
Doğru.
Artık bir ay mı artık, 4 ay mı biz beraber yaşayacağız. Hem merkezde hem dışarıki hayatımızda. Bölgesel zayıflamadaki biraz önce bahsettiğimiz soğuk lipoliz cihazına gelirsek, çok güzel bir yere dokundunuz ki gerçekten ben de sizi yıllardır takip ederek izliyorum, gerçekten çok da seviyorum.
Evet, nedir soğuk lipoliz?
Çünkü sizin dediğiniz bir bizim sektörde bir duayen. Ne dedik orada? Gerçekten kaliteli ve gerçek cihazlarla işlem yapılırsa evet.
Evet.
Soğuk lipoliz cihazları, gerçek olmayan cihazlardan bahsedeyim. Sadece 0 dereceye düşürebiliyor. Ama gerçek olan bir soğuk lipoliz cihazı -10 dereceye düşürüyor.
Ben şurada bir soru sormak istiyorum. Biz hep böyle yağ yakmak, yakmak, yakmak deriz ya.
Evet. Şimdi de donduruyoruz.
Şimdi normalde sıcak, şimdi soğuk.
Evet, şimdi de donduruyoruz.
Nasıl oluyor soğukla?
Şöyle bir başlık sayesinde herhangi bir bölge, ben örnek vereyim sizler için. Mesela alt göbeğimiz için bir başlığımızı alt göbeğimize yerleştiriyoruz.
Evet.
O vakum şeklinde çekerek bölgeyi -10 dereceye düşürüyor. Tabii ki biraz böyle 7-8 dakika içerisinde, hemen değil, şoklama değil.
Ağrı acı durumu nedir?
Çok ağrılı bir işlem değil, acılı bir işlem değil. İşlem bitince korse giymeye gerek yok. Sizi sosyal hayatınıza devam ettiriyor.
Müthiş.
Sadece çok fazla su içilmesi ve sağlıklı beslenmeye dikkat edilmesi gerekiyor.
O da sağlığınız için zaten.
Evet, başlığı taktıktan sonra işlem sadece 1 saat sürüyor.
Müthiş.
Belki de 45 dakika bölgenin büyüklüğüne, küçüklüğüne göre. Ve daha sonrasında siz sosyal hayatınıza geri dönüş sağlayabiliyorsunuz. Orada yağları kırıyor. Yani buz haline getiriyor.
Ben hep danışanlarıma dokundururum sonrasında. Bir dokunsanıza kıtır kıtır oldu içerisi. Orada yağları kırdıktan sonra da masaj yöntemiyle, bol masaj yöntemiyle de daha sonrasında ödem yoluyla da atmış
Dağıtıyorsunuz herhalde.
Evet, onu soracaktım.
oluyoruz.
Su burada devreye giriyor.
Vücuttan o
Evet, su burada devreye giriyor.
buz kalıbına evet nasıl atıyoruz vücuttan?
Evet, bu sefer çok bol su içiyoruz Tuana'cığım ve oradan sonrasında lenflerimiz sayesinde de tuvalete çıkarak bol bol bunu atmış oluyoruz. Gerçekten biz bunu görüyoruz gözümüzle, atılan bölgedeki yağı biz baktığımızda oraya
Evet.
Peki tek seansta böyle anında bir fark, bir sonuç görebiliyor muyuz?
yağlarını görüyormuş oluyoruz. Ay çok güzel oldu. Şöyle Nil Hanım'ın da biraz önce söylediği gibi gerçek cihazsa eğer tartıya çıkartıyoruz. Tartıdan sonra gidiyoruz cihazımızı bağlıyoruz. Cihazı bağladıktan sonra tekrar tartıya çıkarttığımızda tam da yağdan yaklaşık ben en fazla şu ana kadar 3,5 kilo gördüm. 3,5 kilo yağdan bir saatte giden gördünüz mü?
Müthiş.
Yağdan suya çevrilmiş oluyor çünkü.
Çoktan çok, azdan az gidiyor sanırım, değil mi?
Evet, evet o çok önemli zaten. Mesela çok zayıf bir insandan ne kadar daha fazla gidebilir?
Şimdi Nil Hanım'dan ne kadar yağ
O zaman
Ay
kırabiliriz, değil mi?
hemen şöyle söylüyoruz.
maşallah.
<laughs>
Bu garanti ettiğimiz ya da evet tek seansta sonuç alıyoruz dediğimiz bütün işlemler aslında kişiden kişiye değişiklik gösteriyor.
Evet,
Evet.
Yani herkes tek seansta hemen böyle ip gibi zayıflayacak diye bir şey yok.
evet. Değil. Zaten işlem, evet biz burada gittik 2 kilo 3 kilo konuşuyoruz ama yağdan olarak konuşuyoruz. Bir kişi eğer ki 75 kiloysa o 75'te kalıyor, 73'lere düşmüyor. Yağı suya çeviriyor vücut. Onu tartıda görüyoruz.
Tabii aksi takdirde o bir anda o yağ kaybından hasta oluruz zaten.
Olamaz. Evet, nereye gidecek zaten
Tabii.
Peki kimler için uygun sevgili Burcu Hanım?
baktığınızda? Ben aslında biraz yaşa çok bakmıyorum ama çok da 20'li yaşların altındakilere ya da 22'li yaşların altındakilere çok da yapmak istemiyorum ve önermiyorum. Çünkü onların harekete ihtiyacı var. Zaten hareket ettiğinde vücut öyle bir çalışıyor ki onlarda.
Bir de ergenlik dönemi zaten oturacak.
Evet, evet,
Aslında gençlerin de buradan birazcık içini rahatlatalım.
evet.
Annelerin de aynı zamanda. Çünkü ergenlik döneminde şu anda bir kilo problemi var genel anlamda.
Ne yazık ki.
Anneler çocuk evet zayıflama cihazlarına yönlendirmek isteyenler de var ama biraz o ergenliği geçirmeliler galiba.
Hı hı. Çok mantıklı ve ben size bir şey söyleyeyim mi? Ben kesinlikle öyle bir danışan almıyorum. Annesi de böyle oturup güzel güzel anlatıyorum.
Evet.
Tutun kolundan. O gitmiyorsa siz alın sitenize indirin. Birkaç tur kızınızla, çocuğunuzla hem vakit geçirmiş olursunuz, hem iletişimi sağlamış olursunuz, hem de siz de spor yapmış olursunuz.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Peki bu uygulamaları mesela geldim ben alt karnımdan şikayetçiyim. Kaç seansa ihtiyacımız oluyor ve bu seanslara ne kadar aralıklarda gelmemiz gerekiyor?
Evet, güzel. Soğuk lipoliz cihazı dediğimiz cihazda eğer ki, tekrar altını çiziyorum, gerçek bir cihazsa, bölge büyük bir bölge ise Tek başlık taktık ya, aynı yere 3 ay sonra takabiliriz.
Peki aynı anda birkaç bölge çalışılabiliyor mu peki?
Evet, iki başlık takılabilir ama ben 4 başlığı işte aynı anda takılmasını da çok önermiyorum. Çünkü onun da vücuttan atılımı zor.
Evet.
Evet.
Öyle de bakmak lazım.
Doğru.
Aynı gün, aynı anda takılan ne kadar çok başlık da sizin vücudunuzdan onu atmanız için çok engel açıkçası.
Atamadığı için de kalacak. Bu sefer işlem faydasız gibi görünüyor.
Ve aynı şey. Evet.
Onun için bölgeleri zannediyorum ayırıyorsunuz seanslara.
Evet. Yani araya bir 3-4 gün ya da bir hafta bölgelerde veriyoruz. Hani iki başlık takılabilir, okeyim ama geriye kalan başlıkları çok takmak istemiyorum ve takmıyorum da.
Peki aynı zamanda sıkılaştırıyor mu? Çünkü mesela çok kilolu kişiler geldi diyelim.
Evet.
Oradaki yağları kırdık. Orada deri fazlalığı oluyor mu? Sarkma problemleri meydana geliyor mu?
Eğer ki bölge çok büyükse Nil Hanımcığım, tabii ki oradaki bölgenin içerisindeki yağı götürdüğü için ki bunu yavaş yavaş bir ay içerisinde tam %100 sonuç alabiliyoruz. Ve daha sonrasında o bir aydan sonrasında eğer bölge çok büyükse evet sarkma olabilir. Onu da farklı cihazlarla yardımını sağlıyoruz.
Evet ama zaten şunu da söyleyelim. Diyetisyenler de yavaş kilo vermeyi tavsiye eder. Ani kiloyu istemiyorlar.
Evet.
Cihazlarda da yine siz de böyle davranıyorsunuz.
Zaten biliyorsunuz ki çok fazla bir anda kilo verimde şöyle bir şey oluyor. Ciddi derecede kolajen eksikliği de sağlanıyor.
Bağışıklık da düşüyor. Evet.
Bağışıklık düşüyor, daha fazla hastalanabiliyoruz. Bunları da göz önünde olmak lazım. Ben ayda 15 kilo verdirtiyorum. Ah ah.
Peki bu kaybettiğimiz yağlar kalıcı olarak gidiyor mu gerçekten? Sonra onları bir anda geri alır mıyız?
Eğer ki gerçek bir soğuk lipoliz cihazına giriyorsak gerçekten oraya bir daha almıyoruz. Ama diğer cihazlarda, burada şunu söyleyelim bence hep beraber aynı sektördeyiz. Eğer soğuk lipoliz cihazına siz bir hafta sonra aynı bölgeye takıyorlarsa, 15 gün sonra aynı bölgeye takıyorlarsa, hadi bir ay sonra aynı bölgeye takıyorlarsa o gerçek soğuk lipoliz cihazı değildir.
Değildir.
Bu kadar.
Evet Burcu Hanım, soğuk lipolizin etkilerinden bahsettik. Oldukça faydalı olduğu konusunda bizi bilgilendirdiniz. Peki alternatif başka hangi cihazlar var? Zayıflama konusunda izleyicilerimize tavsiye edebileceğiniz.
Sıkılaştırmayı yapan, vücudumuzdaki şekillendirmeyi yapan birçok cihaz var aslında. Bunlardan da soğuk lipolizden sonra yardım alınırsa, ama yine söylüyorum büyük bölgeli olanlar, yardım alınırsa, bir selülit bölgesinde şekillendiricilerden yardım alınırsa ya da radyo frekans gibi birçok cihazdan, radyo frekans enerjisi çok yüksektir biliyorsunuz.
Evet.
Evet. Biz 36 derecedeyken vücut ısımız yaklaşık bölgeyi 42-43 derecelere çıkartıp oradaki yağ tabakasını da bu sefer ısıyla beraber yok edebiliyoruz. Burada soğuk lipolizin tam tersi.
Yani birisinde tamamıyla yağları kırıyoruz, diğerinde yağları eritiyoruz, küçültüyoruz.
Peki bunu bölgeye göre mi, yağ dokusuna göre mi karar veriyoruz?
Evet.
Soğuk mu yapacağız, radyo frekans mı yapacağız?
Evet. Hem bölgeye göre, hem yaşa göre, hem onun sağlık durumlarına göre hepsini kararlaştırmak gerekiyor.
Peki bir şey sormak istiyorum. Yağ problemim yok ama ben sıkılaşmak istiyorum.
Hı hı.
Spora da şu anda vakit ayıramıyorum. İşte tempolu yürüyüş yapabilirim maksimum.
Hı hı.
Bu cihazlardan da destek alabiliyor muyum? Yalnızca sıkılaşmak için.
Evet. Evet, o zaman soğuk lipoliz cihazını kenara koyuyoruz. O zaman radyo frekans cihazıyla acaba bölgenin fazlalığını alabiliyor muyuz diye bakabiliriz. Ya da şekillendirici olan cihazlar dediğimiz hem vakum yöntemiyle hem de bölgeyi vakumlarken vuran bir cihazımız var. Ve onunla birlikte kan dolaşımını hızlandırıyor.
Kan dolaşımını hızlandıracak.
Selülitlere de iyi gelir o zaman kan dolaşımı hızlandıkça.
O zaten gerçekten o çok güzel selülitlerde sonuç veriyor. Hem de birkaç seans sonrasında gözle görülür derecede gidiyor.
Harika.
Ve senelerin kullanılan bir tekniği bu. Onunla birlikte de hem sıkılaşmayı hem de vücuttaki şekillenmeyi çok güzel sağlayabiliyoruz orada.
Harika, müthiş. Yani belimizi inceltebiliyoruz birazcık, bacaklarımızı inceltebiliyoruz.
Evet. Evet. Nerede sıkıntı varsa oraya çalışmak aslında en doğrusu.
Özellikle doğum yapan kadınların alt karın problemi çok fazla oluyor.
Hı hı.
Tabii kaslar yana doğru yırtılıyor. Biraz fazla kaçırınca da orada bir armut
Deformasyon oluyor.
Deformasyon oluyor.
göbek.
Evet, şurasında.
Yanlış söylüyor olabilirim, düzeltin beni.
Ayva.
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 Ayva göbek.
<laughs> Ayva.
<laughs> Evet, pardon. Ayva göbek. Onun için tek seans yeterli oluyor mu? Yine soğuk lipoliz mi yoksa bu dediğiniz akımlardan faydalanmak lazım?
Şöyle bir şey söyleyeyim.
Çok fazla kilosu yok yani, hafif bir o göbeği var.
Evet. Orada böyle eğer ki tutuluyorsa, evde şimdi denesinler bizi izleyenler.
Evet.
Evet.
Eğer ki o bölgemizde tutulabilen ve orada yağ hissedilebilen bölge varsa soğuk lipolizden faydalansınlar.
Hı hı.
Eğer ki orada tutuldu ama yağ yok, deri geliyor sadece. O zaman da şekillendirici olanlardan yararlanmaları en faydalı.
Peki ben bir şey sormak istiyorum. Doğumu atlattık. Bir de sezeryen göbeği dediğimiz bir de bir aynen öyle durum var.
Kalıyor değil mi? Evet.
Çünkü orada iz oluyor, katlantı oluyor ve bu sefer böyle düz bir elbise vesaire giydiğimizde farklı bir görüntü oluyor.
Evet. Ameliyat üstü.
Aynen öyle.
Evet.
Oralarda peki nasıl etkiler alabiliriz?
Şöyle bir kere zaten ameliyat geçiriyoruz sezaryen olduğumuzda tüm bayanlarımız. O zaman ameliyattan sonra en az 6 ay 8 ay civarında evet işleme
Tam onu soracaktım. Ne zaman yapılır?
Evet.
girmemesi lazım.
Evet.
Hatta ben şunu söylüyorum. Benim kendim gördüğüm ve tecrübelerimden kaynaklı 9 ay normal doğumda da biz nasıl 9 ay boyunca kiloyu yavaş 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 alıyorsak o doğurduğumuzdan sonra da 9 ay sonunda da yavaş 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 verip toparlanacağız aslında.
Bence 9 ay bekleyip 9 aydan sonra herhangi bir cihaz ya da herhangi bir ameliyat, neyse ameliyat bile burada hekimlerimizden.
Tabii ki, tabii ki.
Anca o zaman karar verilse çok daha doğru ve çok daha iyi olacak. Sonuç da çok iyi oluyor o zaman. Çünkü vücudumuz toparlanıyor.
Doğru.
Şimdi hiç değil.
Kolay değil bizim kadınlarımızın işi.
Hem çok keyifli kadın olmak hem de zor.
Çocuk getiriyoruz.
Şimdi yeni doğum yapan kadınlarda genellikle o lohusa sonrasında, lohusalık döneminde bir psikoloji tabii ki herkes de mükemmel olmayabiliyor ve hemen zayıflamak istiyorlar.
Hı hı. Evet.
O zaman onlara ne diyoruz? Buradan tekrar edelim. 9 ay lütfen kendinize müsaade edin çünkü o yaraların iyileşmesi lazım.
Evet.
Önce bir vücut kendini toparlasın.
Evet.
Belki gidecek bile kilolar.
Evet.
Gitmezse biz varız, buradayız diyorsunuz.
Bir kere şöyle, biz düşünsenize Allahu Teala'dan bir çocuk getiriyoruz meydana. Onu bile bize Allah'ımız 9 ayda lütfetmiş. O kilolar da 9 ay sonrasında yavaş yavaş toparlanacak. Eğer ki yine altını çiziyoruz, sağlıklı beslenildiğinde bu lohusalık dönemindeki 9 ayda gerçekten doğumdan önceki kilolara ulaşılacak. Ama biz sağlıklı beslenmediysek bu 9 ayda, işte o zaman da bizlerden ya da dışarıda kendilerinden spor aktiviteleriyle, hekimler tarafından, güzellik uzmanları tarafından yardım alabilirler.
Şimdi o zaman şunu da söylemek istiyorum ben. Çünkü şöyle bir şey var. Zaten cihazlar var. Aman yiyeyim ne olacak ki?
Teknoloji çok gelişti artık.
Ya da evet.
Yok.
Bunu yapmıyoruz. Sağlık için düzenli besleniyoruz, sağlıklı besleniyoruz.
Yapmıyoruz.
Bir günde en az bir 10 dakika egzersiz yapabiliyoruz ya da bir yürüyüş.
Evet.
Ama yine de veremediğimiz kilolar varsa bölgesel olarak biz bu cihazlardan çok rahatlıkla faydalanarak bu kilolara veda edebiliyoruz ve sağlıklı bir şekilde.
Evet. Bizler zaten hepinize açığız diyelim
Harika.
Ama
Nil Hanım.
Evet.
mutlaka uzmanlarına ve cihazın orijinalliğine dikkat etmek çok önemli.
Süpersin. Süpersin gerçekten.
Bu çok bomba bir soru.
Evet, birçok kadının problemi özellikle kol içi sıkılaştırma ve oradaki yağ fazlalığı. Yani tabii ki spor da çok önemli ama bu cihazlar kadınların 40'lı yaşlardan sonra kol altında oluşan o sarkmaya da problemlere de faydalı mı? Bunu da bir cevaplayalım bence.
Ben ona ne diyorum biliyor musunuz Nil Hanımcığım? Çifte telli sarkması. Hani çifte telli oynarken sarkar ya, onun gibi bu. Gerçekten burada da o şekillendirici dediğimiz vakum çekerken vuran teknolojimiz vardı ya, yeni nesil teknolojiler.
Evet.
Bunlar aslında ne yapıyor? Aynı şekilde biraz önce dediğimiz gibi kan dolaşımını hızlandırıp orada yeniden fibroblastları dürtüyor ve oradan tamamıyla tekrar yukarıya kaldırılmasını sağlıyor. Ama şunun altını çizelim, televizyonda biz bunları konuşuyoruz diye Herkesin ne kadar kol sarması olduğunu bilmiyoruz.
Kesinlikle, kesinlikle. Bunu uzmanlarından öğrenecekler.
Evet, evet,
Eğer cihazlarla fayda görülebiliyorsa cihazdan ya da kesinlikle cerrahi operasyonlar diyoruz.
evet, yardımcı olunur. Olmadı cerrahi operasyon.
Evet.
Hekimlerimiz de burada var çünkü. Hekimlerimiz de bunu aynı şekilde çok güzel, başarılı bir şekilde yapabiliyorlar.
Tabii ki.
Ama bunu bir uzmana söyleyerek acaba bizler yardımcı mı olabiliyoruz yoksa cerrahi işlem mi yardımcı olabiliyor diye beraber yapmak lazım.
Bu tarz uygulamalarda mutlaka bir muayene gerekiyor açıkçası.
Bu arada bildiğim
Kesinlikle,
Çünkü çok şahsi
kadarıyla
kesinlikle.
uygulamalar.
cerrahi operasyonlarda da öncelikle biraz kilo vermeyi öneriyorlar hastalara.
Yok. Evet.
Dolayısıyla yine kombin bir uygulama yapılabilir.
Evet. Burada aslında çok güzel bir şey söylediniz. Ben onunla birlikte söylemek istiyorum. Tek bir cihazla, tek bir işlemle, tek bir seansla birçok şey beklememek lazım.
Evet.
Bunun kombin cihazlarla, birkaç tane seansla öyle birlikte yapmak lazım. Bizlerle de hiçbirimizin elinde sihirli değnek yok. Bir kere de zayıflatamıyoruz kimseyi. Bir kere de şekillendiremiyoruz.
Kesinlikle.
Onun için düzen çok önemli. En başta dediğimiz gibi evlilik aktimiz çok önemli. <laughs>
Evet, Nil Tellioğlu ile Şeffaf Güzellik programının sonuna geldik. Programlarımız bilgi verme amaçlıdır. Haftaya Cuma yeni bölümümüzde görüşünceye dek hoşça kalın.